Bugün bizim için harika bir gün. Bugün benim tek ve biricik kızım Mina evleniyor.
Bildiğiniz bütün masalları unutun.
Ucu bucağı olmayan bir çölün derinliklerinde, bu zamana dek kimsenin girmediği toprakların da ötesinde.
Ve bu zamana kadar tek bir savaşçı bile bu kötü büyücünün hayalet kalesini bulup kaçırılan prensesleri kurtarmayı başaramamış.
Mina benim olacak.
Çok yanlış kıza bulaştın Keza boş işler müdürü.
Cesur Prenses Sihirli Ülke on bir Ekim'de sinemalarda.
İyi bir aileden geldiğine emin misin? Çünkü bir barbar gibi davranıyor.